Bakalım kıyafetlerimiz kurumuş mu? Hı? Bunlar kurumuşlar. Defne, Ayşe. Evet.
Elma toplayalım ama bana.
Defnuşum bak, Tiki ve Domi'nin kıyafetleri kurumuş. Hadi onları sepete topla da ütüleyelim.
Ben de bakayım.
Bak bakalım. Evet. Bunu sepete koyalım. Koy onu da. Giyelim mi artık kıyafetlerimizi? Önce çamaşırları ütülememiz gerek.
Ben ütüleyeceğim.
Tabii ki sen ütüleyeceksin. Buraya gelir misin? Gel. Evet.
Oldu.
Ayrıca Domi ve Tiki'nin de banyo yapması gerekiyor. Temiz temiz olup temiz kıyafetler giyecekler.
Evet.
Evet, hadi ütüleyelim bakalım. Çevirelim, arka tarafını da ütüleyelim. Çevir. Evet, burada. Şimdi banyo zamanı.
Şimdi geldim ben.
Hadi bakalım, önce Tiki yıkanacak.
Anne maviyle yıkayalım.
Tamam. Oh, dur, şampuan da dökelim. Ah. <laughs> Yıka bakalım. Yıka her tarafını. Kulaklarını, başını, sırtını. Evet. Hop, kollarını da yıka.
Yetişemiyorum.
Sıra bende. Oh. Domi'yi de güzelce yıkayalım. Dön bakalım. Kollar, ayaklar. <laughs> Mis gibi olduk. Havluyu verir misin?
Dur. Yazalım sen.
Hop, Domi'yi de kurulayalım. Hemen sar havluya. Sar, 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 sar. Şimdi temiz kıyafetlerinizi giyebilirsiniz. İşte tertemiz kıyafetlerimizi giyindik. Harika görünüyorsun Tiki. Sen de Domi. <laughs>